Son zamanlarda sıkça gündemde olan staj ve çıraklık mağdurlarıyla ilgili beklenen düzenleme nihayet meclise sunuldu. Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun sunmuş olduğu bu önerge, staj ve çıraklık başlangıç tarihlerinin sigorta başlangıcı olarak kabul edilmesini talep ediyor. Önergenin kabul edilmesi durumunda bu durumda olan vatandaşların emeklilik yaşları düşecek ve emeklilik haklarına kavuşacakları belirtiliyor. Staj ve çıraklık mağdurları çocuk yaşlarda başlamış oldukları staj veya çıraklık dönemlerinin sigortaya dahil edilmesini talep ediyorlar. Bunun yanı sıra bu doğrultuda yeni çalışmalar yapılmasını istiyorlar. Mağdurlar çıraklık dönemlerinde maaş aldıklarını, sigorta numaralarının bulunduğunu ve mesai giriş çıkış saatlerinde kart bastıklarını belirtiyorlar. Yani aslında işçi gibi çalıştıklarını ifade ediyorlar. Sunulan yeni düzenleme staj ve çıraklık mağdurları için önemli bir fırsat sunuyor. Eğer bu düzenleme kabul edilirse bu durumda olan vatandaşların emeklilik yaşları düşecek ve emeklilik haklarına kavuşacaklar. Ayrıca bu düzenlemenin kabul edilmesi halinde emeklilikte yaşa takılanlar kapsamından da faydalanabilecekler. Yeni düzenlemenin kabul edilmesi için mecliste onay alması gerekiyor. Bu onayın alınabilmesi için muhalefet partilerinin de desteğini alması gerekliliği vurgulanıyor. Düzenlemenin kabul edilmesi durumunda staj ve çıraklık mağdurları için emeklilik yaşları düşecek, emeklilik haklarına kavuşacaklar ve EYT kapsamından da faydalanabilecekler. Yeni düzenlemenin kabul edilmesi genel olarak bekleniyor. Muhalefet partilerinin de bu düzenlemeye destek vermesi durumunda mecliste kabul edilmesinin önünde bir engel görünmüyor. Eğer bu düzenleme kabul edilirse emeklilik yaşları düşecek, emeklilik haklarına kavuşacaklar ve EYT'den de faydalanabilecekler. Sonuç olarak staj ve çıraklık mağdurları için sunulan yeni düzenleme bu durumda olan vatandaşlar için büyük bir fırsat sunuyor. Düzenleme kabul edilirse emeklilik yaşları düşecek ve emeklilik haklarına kavuşacaklar.